Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere Twitter'daki bir arkadaşımızın kasasını iki x yapma sözü vermiştik. Onu bugün başardık. Daha öncesinde de başardık. Bazı ailevi durumlar oldu. Annem rahatsızlandı. O yüzden biraz para kaybettik ama ondan yana sıkıntı yok. Biz kasamızı zaten x iki yaptık arkadaşlar. x ikiden kar zarar ettik biraz, o kadar. Onu da toparladık zaten. Şimdi ben bu işlemi nasıl yaptım? Günlük day trading yaparak arkadaşlar dört günde beş yüz doları iki bin dolar civarına kadar nasıl çıkartabildim? Bunlar çok önemli detaylar arkadaşlar. Hani e, kimsenin harcadığı beş yüz dolarlık işlemler açmak, yedi yüz dolarlık işlemler açmak çok çok zorlayıcı oluyor arkadaşlar bazen. Ben sizlere verdiğim işlemleri birebir girdim ve kazandığımı, kaybettiğimi zaten göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar şu anda ben day trading yapmadan önce, işlemlere bakmadan önce neler yapıyorum? Bunlardan bahsedeceğiz. Şöyle tweet'i de göstermek istiyorum. iki Nisan'da atmışım arkadaşlar tweet'i. Bir arkadaşımız da kripto agresif, nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Levent hocam cidden çok güzel kazandırıyorsunuz. Gemideyim, bazı işlemlere girebiliyorum. iki yüz elli doları başladım, sayende beş yüz dolar oldu. O kadar az işleme girmeme rağmen kasaya iki x yaptım. Allah senden razı olsun demiş. Eyvallah dedim ben de. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. iki Nisan'da attı, dedim ki tamam dedim. Senin kasayı bir haftada arkadaşlar şey yapıyoruz. bin dolar yapıyoruz. Sana kasayı bin dolara vereceğim dedim. bin dolar değil iki bin dolar yaptık arkadaşlar biz kasayı. Yaptığımız gibi de zaten muazzam bir kar elde ettik. Hatta şu anda önümüzde daha dört gün oldu. üç günümüz daha var. Bu üç günde neler yapabileceğiz onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar geliyorum buraya. Ben M E X C'den işlem açıyorum. Bitget'ten de işlem açıyorum hatta on ikisinden de. <laughs> Kayıt linki de aşağıda arkadaşlar. Sizler de böyle kazanmak isterseniz buyurun gelin deneyin derim. Şimdi buraya geliyorum. Piyasada yükselen ve alçalan coinlere bakıyorum arkadaşlar. Mesela O N T e, yükselişte, I C X düşüşte arkadaşlar. O N T'a tıklıyorum, böyle bir al sat yapacağız. Mesela O N T ne yapabilir? O N T tutalım bunu. Grafiği görüntüle diyelim. O N T güzel yükselmiş. O N T çok güzel yükselmiş arkadaşlar. Şu anda da hala ufak tefek bir yükselişlerini gerçekleştiriyor. Hani O N T şu anlık tepe yapmış durumda. Hani geçmişe doğru gidelim. dört saatlik yapalım. Hani bak çok güzel. Devamlı buraları test etmiş arkadaşımız. Bakın ikinci test noktası. Burası da maksimum gelebileceği nokta arkadaşlar. otuz bir elli iki. Yani başlangıç noktası olarak da görebiliriz. Ne zamanın tarihi? altı Haziran iki bin yirmi iki arkadaşlar. Bu kadar büyük bir tepeden sonra düşüş ne yapmış? Hemen şöyle bir fiyat aralığı girelim arkadaşlar. Hani şöyle bir fiyat aralığı yüzde otuz birlik bir kazanç. Muazzam. Muazzam bir kazanç arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? O N T'a geliyoruz şimdi. M E X C piyasasına baktık. O N T maksimum nereye kadar çıkabilirmiş arkadaşlar? otuz bir elli ikiye kadar biz bu pozisyonu taşıyabiliriz. Bakın şimdi şöyle grafiği sıfırladım. dört saatliğe baktım. Nereden girilebilir? otuz kırk dokuz ideal. otuz seksen sekiz tadından yenmez arkadaşlar. Bakın otuz seksen sekiz tadından yenmeyen bir coin olarak karşımıza çıkıyor. otuz bir elli ikiye kadar ben bu coin'i taşıyabilir miyim? yüzde iki. yirmi x girsem yüzde kırk. Rahatlıkla taşırım. Gelirim hemen buraya. Hemen O N T'a geliyorum. on. Kasamızda sekiz yüz altmış iki dolar para var.
Neden sekiz yüz altmış iki dolar para var? Çünkü bin dolarımızı arkadaşlar öbür tarafa aktardık. Evet, bin doları öbür tarafa aktardığımız için elimizde kalan sekiz yüz altmış iki doları da arkadaşlar gir çık gir çık gir çık yaparak işlemleri devam ettiriyoruz. Yani sekiz yüz altmış ikiyi bir iki bin daha yapabilirsem totalde kasamız üç bin dolar olur arkadaşlar. Bu da muazzam bir şey demektir. Şimdi onta geldik. Nereden gireceğiz arkadaşlar onta? otuz seksen sekiz ideal olarak gözüküyor. Bakın otuz seksen sekiz ideal olarak gözüküyor. Bollinger'in üst bandına baktığımızda da otuz on sekiz olarak da otuz kırk sekiz, pardon okuyamadım bir anda siyah ya. Şimdi otuz seksen sekiz derim arkadaşlar ben buraya. Çarpanımızı da yirmi beş x değil on beş x yapalım. Çapraz giriyorum. Kaç dolarlık? Ee, bir altı yüz dolarlık işlem açalım. altı yüz dolarlık işlem açıyoruz. Çapraz giriyoruz. Stopumuzu nereye koyuyoruz? otuz bir elli üçü desek. sıfır otuz bir elli üç desek yüzde otuz birlik yüz seksen dolarlık bir kaybımız olur. Fazla bir şey değil. Short aç derim ben bana burada. Gelir mi? Muhakkak gelir arkadaşlar bu noktaya. Şimdi kar al dersek buna. Tahmini. Bakın on ne yapmış arkadaşlar? Şu tarih aralığına bakmak istiyorum önce bir. Bakın tarih aralığına bakacağım. Kaç ayda yapmış bunu? kırk dört günde arkadaşlar. Bakın kırk dört günde. Peki şurası? on sekiz günde. iki haftada buraya gelmiş. Ben bu pozisyonu iki hafta taşıyabilirsem kazancım tahmini olarak tahmini kazancım kaç lira oluyor arkadaşlar? yüzde kırk iki. Hadi ben bunu buraya kadar taşıdım varsayayım. yirmi bir on altıya kadar taşıdığımı varsayayım arkadaşlar ben bunu. Güzel nokta. Güzel nokta. sıfır nokta yirmi bire kadar taşırsam istediğim noktaya ulaşmış oluyorum. Ama arkadaşa diyeceğim ki hani ben sana bin dolarını gönderiyorum. beş yüz dolarını da hani bin dolar yaptım, sıkıntı yok. Bu beş yüz doları da iki bin sekiz yüz dolar yaparsak tadından yenmez arkadaşlar. Ben bunu böyle yaparım. Çok uzakta bir mevzide değil aslında arkadaşlar. Ha işleme giremediğimiz için şu anda short açamıyoruz. Yoksa hani direkt şu noktalara geliyoruz yani bu noktaya yükselişine geliyoruz arkadaşlar. Hani daha öncesinden de yapmış, dip yapmış, ondan sonra tekrardan yükselmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda kafayı verdi yani. Bakın dört saatlikte de R S I'lara bakarsanız bakın kafayı vermiş durumda. Kafayı verdiyse baba biz de kafayı sokarız oraya. otuz kırklarda otuz seksen sekize gelmesi muhtemel. Bakın şimdi U S dominansa bakıyoruz. U S dominans ne yapabilir? U S dominansımız arkadaşlar ufak bir makro dirençle makro destek yapmıştık biz. Şimdi bunları şöyle bir çizimleri kaldıralım güzelce. Bizim asıl gerçek destek ve direncimiz neresi? Hemen onu göstereceğim sizlere. Bakın direnç. Destek çok güzel tutulmuş. Destek de burası. Bakın gerçek direnç ve desteklerimiz buralar oluyor arkadaşlar. Yani makrolar değil. Makrolar gerçek adlandır. yedi on iki, yedi on dört. Düşüşümüz altı seksen, altı yetmiş sekiz. Çok güzel. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar peki ben kazandığım paraları nasıl kazandım? Neler yaptım? Bu kadar basit. Bakın M E X C'ye geldim. Piyasada düşen bir coin veya en tepe yapan bir coin. Geldim buraya, ondan sonra ontu yazdık. Hani daha demin nasıl girdim ben o işleme? Baktım arkadaşlar.
Hmm, bu adam hep tepe yapmış. Ama tepelerin sonucunda neler olmuş gördük. Bakın tepelerin sonucunda neler olmuş arkadaşlar görebildik. Ben burada kaybedersem yüzde otuzluk bir kazancımı kaybediyorum. O da önemli değil. Gene tekrardan toparlarız. Şu anda otuz elli dokuz, bakın giriş noktama da geliyor. Giriş noktama geldikten sonra da kendisi aşağı doğru bir salış göstereceğini düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi hemen şöyle bir E M A'mıza bakalım. Bu muydu? Evet. E M A'ya baktık. E M A'nın üstündeyiz arkadaşlar. Bu demek oluyor ki güzel bir yükseliş hala devam etmekte. Bakın yükseliş hala devam edecek. Yani benim otuz seksen sekize girmem olası. beş dakikalığa bakalım. beş dakikalıkta burun aşağı vermeye başlamış yavaştan. Bakın burunu aşağı verdiyse ufak düşüşler gelebilir. Ama artık bu e, ont yükselişini tamamlar arkadaşlar. Bu kadar yükselişini tamamlar. Bakın bu ontu kaçırmamak gerekiyor. Onta girersek güzel kar bırakacağını düşünüyorum. Hatta hedeflediğim nokta neresi arkadaşlar? sıfır yirmi beşler. Çok güzel. sıfır yirmi birler mükemmel. Ya sıfır yirmi beşe bile gelse, atıyorum en kötü şu tepeye kadar düşse arkadaşlar, yirmi altıya kadar düşse, bakın yirmi altıya kadar bile düşse bin dört yüz yirmi iki dolar kar elde ediyorum ya. bin dört yüz yirmi iki dolar az değil arkadaşlar. Sonra bir de düşene bakalım. Bakın ontu geçtik. Ontu yaptık. Göstergelerin hepsine baktık. Swing'e baktık. Bakın pivot noktaları çok güzel bizim. Direnç ve destek, yani giriş noktamızda bir pivot noktası var arkadaşlar. R dört direnci var şu anda orada. Onu muhakkak tekrardan test eder ve biz oradan çatara patara aşağı doğru gideriz zaten. Hemen şuradan tekrardan buna da bir bakalım. Gördüğünüz gibi artık R S I hayvan gibi yukarı çıkmış arkadaşlar. Diyor ki beni salın. Beni bırakın. Ben gidiyorum. Bak dostum böyle bir şey gördün mü kaçırma, yapış. Bak böyle bir şey daha önce yapmamış. Hani O N T mükemmel bir pozisyonda arkadaşlar. En ne zaman yapmış bunu? Bakın gelmiş artık ya. Sınır gelmiş abi. Sınır gelmiş artık. Bak sınırı geçiyor. Yeter artık. O N T'u pamplamayın. Düşürelim, para kazanalım. O N T'tan çok güzel kazanacağız arkadaşlar. Bakın buraya yazıyorum. Tabii ki bu benim şeyim. Zarar da edebiliriz arkadaşlar. Hani stopumuzu da koyduk. Şu anda otuz kırk üçe düştü. Almadı bizi hala. Bakalım inşallah alır. Alırsa tedinden yenmez. Çünkü çok yokluyor orasını. Çok yokluyor arkadaşlar. Hani çok yokluyor bir dakikalıkta falan. otuz seksen sekiz değil de otuz seksen beş yapsak daha mantıklı olacak. Yani otuz seksen beş daha iyi arkadaşlar. Çapraz girdiğim için sorun olmaz. <laughs> Nasıl? Nasıl bir işlem? Muazzam bir işlem. Hemen geliyorum arkadaşlar. Düşen bir şey var mı? Neymiş bu? I C X, Z R X, A C S, Rio, D C. D C'ye bakalım. D C nedir? D C niye bu kadar düşmüş? D C ne oluyor? Sorarsanız hemen D C'ye şöyle bir bakalım. Sil yavrum. Sil bebeğim. Şu hacmi de silelim. Şimdi arkadaşlar D C güzel bir yükselişini yapmış. Ne zaman? dört Nisan'da. Yani iki gün önce çok güzel bir yükselişini tamamlamış arkadaşlar. Daha öncesine gidiyoruz. Böyle tepe yaptığı yerler var mı? Evet. Düşen bir trend var mı? Evet. Düşen trendi kırabilmiş mi? Hayır. Bak şöyle yaparsak düşen trendi zaten gene altında kalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani düşen bir trendin içerisinde şu anda D C'de. Gördüğünüz gibi hala kıramıyoruz orasını.
Burasını kırması için şöyle dört saatlikte bakıyorum, bir düşüş var mı? Yok. Bakın kararsız arkadaşlar hepsi. Hepsi bir kararsız durumda. Daha ben şunu şöyle bir e, beyaz yapayım arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz. Ben bile zor görüyorum. Şöyle beyaz moda geldik. Şimdi baktığınızda düşüş var ama kararsız. Hepsi bir kanal içinde, biri kanal içinde değil. Geçelim. E M A'ya bakıyoruz. E M A artık arkadaşlar düşen trendin içerisinde. Hala düşüş yönlü mü? Evet. Burasını kıramadığı sürece, burası dediğimiz nokta on beş doksan beş noktasını kıramadığımız sürece arkadaşlar D C düşüşte kalacaktır. Bakın D C düşüşte kalacaktır. Saatliğe bakalım. Saatliğe. Bakın bir saatlikte zaten vermiş artık, gidiyor. Aşağı doğru gidiyor. Yani şöyle bir kanal oluşacak arkadaşlar burada. Şöyle bir kanal oluşacak burada. Şu şekil. Daha şunu şöyle biraz daha yakınlaştırırsak. Şu şekil arkadaşlar zigzag çizerek D C aşağı yönünü kıracak. Bakın. Bakın şu şekil hareketleri göreceğiz. Şu şekil hareketleri göreceğiz arkadaşlar. E M A'mıza değip aşağı kıracağız. E M A'mıza değip aşağı kıracağız. Bu nereye kadar gidecek? Ne zaman ki E M A'yı ve düşen trendi kırdığımızda arkadaşlar. Bu düşen trend çok önemli bizim için. Hani burası bizim için çok önemli olacak arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim ben sizlere. Hani bunun işaretini vereyim. Bu E M A'yı ne zaman kırabildiğimizde ve düşen trendi ne zaman kırdığımızda long o zaman başlayacaktır. Yani D C'de bu şekilde takip ederek işleme girebilirsiniz. Atıyorum şimdi buradan short işlem verdiniz arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Fibonacci. Şuradan short işlem verdik arkadaşlar. Ne olur? Buraya kadar çıkar. yüzde yüz çıkar arkadaşlar. Bakın buradan short işlem verirseniz stop olma olasılığınız çok yüksek olur. Şimdi verdin abi buradan ama düşüyor bu diyorsun. Geldin E M A'ya koydum buraya. Kaç? yüzde beş. Hemen D C'ye şöyle bir bakalım. D C yüzde beş X yirmi. Hemen şöyle bir short işlem verelim. Verirsek düşeceğiz stop'a. Olsun. Önemli değil. Bakın hatta on beş, beş dakika, on beş dakikalıkta hala kanalın içinde hepsi. Bir saatliğe bakıyoruz. Yükseliş gösteriyor. Yani demek oluyor ki bak buradan işleme girersen diyor kardeşim on dört seksen beş. Bakın on dört seksen beş hatta geldi şu anda on dört seksen altıdayız şu an. Önemli. Şöyle bir otuz beş dolarlık short işlem açacağım. Bak açtım. Değil mi? Girdi. Ekle diyorum. <coughs> Kaça? on beş yetmiş üçe. Bakın. sıfır on beş yetmiş üçe. Likitasyon oluyor. Bakın likitasyon seviyemize yaklaşıyor on beş yetmiş üç. Bir sıfır daha ekleyecektik. Hatta iki sıfır ekleyecekmişiz. on beş yetmiş üç. on beş kırk beş oluyor. Heh. Ha, koyduk arkadaşlar. Buraya koyduk. Hani bunu buraya kadar taşıyamıyoruz bile. O yüzden size bakın buradan girersek stop olur dedim. Bak hatta likite doğru gidiyor. Hatta E M A'mız nerede arkadaşlar şu anda? on beş elli yedide. E M A'ya kadar taşıyabiliyor muyuz? Hayır. on beş kırk beşte likit oluyoruz. E M A biraz daha düşebilir arkadaşlar. Bakın on beş dakikalığa bakalım hemen şöyle bir. Bakın on beş dakikalıkta E M A nerede?
on beş on iki. Oraya kadar taşıyabilirim. on beş dakikalıkta on beş on ikiye kadar taşıyabiliyorum mesela. Bu şekilde işlemlere giriş yapabilirsiniz. E, düşen trende bakacaksınız. Kendi düşen trendine bakacaksınız arkadaşlar. Hani daha yeni başlayan bir düşen trend içerisinde mesela. Şurada kırmaya çalışmış, bakın kıramamış, E M A'nın üstüne çıkmış ama tekrardan düşüşe devam ettirmiş. Burada da bakın gene aynısı olacaktır arkadaşlar, bakın. Hep yapıyor, düşüyor. Yapıyor, düşüyor. Yapıyor, düşüyor. Yapıyor, düşüyor. Burada biraz yataya bağlamış. Bakın şurası önemli. Bakın burada biraz yataya bağlamış kendisini. Görüyorsunuz zaten değil mi? Yataya bağladığı için de şu anda E M A'yı kırması olası bir şey. Bakın şu anda eksi iki nokta altmış sekizdeyiz. Hiç problem değil. Problem değil arkadaşlar. Bunu stop seviyemizi neresi yapacaktık? Hemen D C'den şöyle bir bakalım. Stop seviyemiz neresi olacak arkadaşlar? on beş on iki. Hemen gelirim buraya. on beş on ikiyi yazarım. yüzde otuz dörtlük bir kayıp olur. Gelme olasılığı var mı? Çok rahat gelir arkadaşlar. Ve farkında mısınız? Bakın farkında mısınız? Bollinger'in alt bandında. Bollinger'in alt bandında olan bir formasyona ne yapılır? Bakın alt bandında. Buradan şöyle bir işlem açılır arkadaşlar. Her şeyi kaldırıyorum. Çizimleri kaldırdım. Buradan şöyle bir alış pozisyonu yaparsın. Orta bandımız neresi? Tam bu nokta arkadaşlar. Stop kısmımızda şu eski fitilin olduğu yere çekeriz. Yani bakın buradan long pozisyonu bile açsanız sıfır nokta yetmiş dört. Yani on x'e girseniz yedi, yirmi x'e girseniz yüzde on beşlik bir stop olursunuz. Karınız yüzde on yedi, on yedi, yüzde otuz beşlik bir kar oranı yapmış olursunuz. Mesela geliyorum şimdi ben bunu Telegram'a vereceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki D C long X yirmi. Giriş, giriş neresi? Bakın on dört seksen bir diyesim var. Ya bekleyelim, on dört seksen bir olsun girişimiz. Şunu hatta şöyle yapayım. Giriş sıfır nokta sıfır sıfır on dört seksen bir ile sıfır nokta sıfır sıfır on dört seksen beş. T P'miz max T P orası. Bakın gördünüz mü? Eksi de. Ben size yapmamanız gereken şeyi söylüyorum. Grubuma da yapması gerekeni söylüyorum arkadaşlar şu anda. Kaçtan girdik? on dört seksen birden. İlk T P'miz on dört seksen dört, on dört seksen sekiz, on dört doksan iki ve neresi arkadaşlar maksimum T P O noktamız? on beş sıfır altı. Stop on dört yetmiş. Çok cüzi bir stop miktarımız var. Tamam. Bakın. Çok güzel bir stop noktamız var. Hani bu bizi üzmez. Bu gerçekten bizi üzmez. Yüzde kaçlık bir stop olacağız arkadaşlar? Hemen onu da söylüyorum. Bakın yirmi x'e girersek on dört seksen kaç? yetmiş. yüzde on dörtlük bir stop oranımız oluyor. Bakın Bollinger'i kullanabilirseniz hiçbir şeyden zarar etmezsiniz arkadaşlar. Üst taraftan short, alttan long. Bitti. Bu kadar. Bollinger'in üst bandından short, alt bandından long. Orta bandında kar al, orta bandında tepki yer, bekle ondan sonra. Bu kadar basit arkadaşlar. Hani zor bir ortam yok aslında.
Hani geliyorsun buradan piyasaya bakıyorsun. Dump yapmış, şey yapmış. Geliyorsun TradingView'e. Tık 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 yazıyorsun buraya. Analizini yapıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki bu buradan böyle olursa şuradan şuradan olur. Diyorsun ki ben buradan geleyim yüzde beş stop koyayım. yüzde on beş stop koyayım. X'ini kendine göre ayarlarsın. Buradaki X'e göre ayarlarsın. Fark etmez. Dersin ki buradan bu yükselir. Buradan da yüzde otuz beş karım alır çıkar giderim. Mesela maksimum kar noktamızda yüzde kaç yapıyor arkadaşlar? on beş, on beş, sıfır yedi. yüzde otuz beş karım alır kenara çekilirim dersiniz. Bakın basit. Zor değil arkadaşlar. Gerçekten zor değil. Hani basit işlemlerde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, arkadaşımızın kasasını bin sekiz yüz dolar, bir iki bin dolara kadar çıkarttık. Hatta orası iki bin yedi yüz elli idi arkadaşlar. Ben işte şu e, annemin rahatsızlığından dolayı orada biraz para kaybettim. Olsun ama gene arkadaşımızın zaten kasasını eksik yapmıştık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Hani sizlere eğitim videoları vermeye çalışıyorum devamlı böyle. Sizler de güzel bir like, abonelik ve yorum gelirse ben daha fazla motive oluyorum tabii ki de. Bugünlük bu kadar dediğim gibi. Herkese çok çok teşekkür ederim. İnşallah sizlere yardımcı olmuşuzdur arkadaşlar. Yardımcı olduğumuz zaten arkadaşlarımıza Zero Ayşe'ye ulaşıyor yani. Telegram'daki adminimize ulaşıyor arkadaşlar. Oradan çok güzel böyle e, iltifatlar alıyoruz. Çok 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 teşekkür ederiz sizlere de. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bay bay.